Tayin ha? Böyle apar topar hem de.
Komiser Mesut Güner'i hafta başında Şanlıurfa Emniyetinde göreve başlayacak.
Celal'in gitmeden başlattığı soruşturma ondan sonra da devam etmiş demek ki.
Bakanlığın işi bu. Celal'le ilgisi yok.
Nasıl yok? Makamında karşımıza dikilen adamı unutmadın herhalde, değil mi?
Deli misin? Kılıçtan geçireceklerdi hepimizi.
Başladılar işte.
Tam zamanında emekli oluyorsun ha Rıza. Eski tadı tuzu kalmayacak buraların.
Eski tadı tuzu ha?
Ne yapıyorsun sen?
Benim dilekçem bu değil mi?
Evet.
Böyle günde, bu durumda ekibi bırakamam. Başladılar işte. Önce Mesut, sıradaki kim bilir kim sonra. Tek tek herkesi ekipten tutup alacaklar. Buna izin veremem.
Doğru söylüyorsun. Gitmenin hiç vakti değil. Tamam. Ne yapıyoruz peki? Ha?
Tayini Mesut'tan başka kimseye söylemiyoruz. Zaten perişan haldeyiz. Daha da üzülmesin çocuklar, tamam mı?
Haklısın.
Ben de şu tayin işinin aslını astarını bir öğrenmeye çalışayım.
Ankara'dan mı?
Eski dostlardan.
Derdin büyük olmasa gelmezsin.
Mesut,
Şanlıurfa tayini.
haberim var.
Ankara'da çok popülersiniz.
Ne yapabiliriz?
Şimdilik hiçbir şey. İlhan meselesi, öncesinde Kovandere, Gürcan, hap, terör, ölüm kalım. Hangi taşın altına baksak ya sen ya adamları.
Ben demek adamlarım demek zaten. Bunu en iyi sen bilirsin. Haksızlık ediyorlar bize Faruk.
Devlet işi böyledir. Birileri gider, birileri gelir. Bu kadar büyütmene değer mi?
Sen bizi hiç mi anlamadın Faruk? Ya da başka bir derdin var, söyleyemiyorsun.
Maalesef sana yardımcı olamam. Sırf ben değil, kimse olamaz. Mesut Şanlıurfa'ya gidecek.
Evet. Peki sıra kimde?
Bilmiyorum. Hem sen emekli olmuyor muydun? Artık sana ne?
Ben buradayım. Ekip de burada. Dağıtabilen dağıtsın. Bekliyorum.
Urfa mı?
Hı hı.
Sebep?
Bir sürü soruşturma. En sonda Gürcan meselesi.
Ben kelle koltukta girdim o operasyona müdürüm. Tamam teşekkür falan beklemiyoruz da bu ceza niye kesiliyor? Ben mi öldürdüm Gürcan'ı?
Hepimiz biliyoruz bunu. Bu kararı alanlar da biliyor.
O zaman?
Ankara'dan yakınlarla görüştüm.
Herkes kulağının üstüne yatmış.
Şu aşamada elimizden bir şey gelmiyor.
Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz. Hmm, Urfa öyle mi? Vay be.
Müdürüm, ne Urfa'sı, ne oluyor?
Tayin oluyorum.
Ne? Nasıl yani müdürüm?
Haftaya git başla görevine. Biz burada o işi çevirmek için ne lazımsa yapacağız, tamam mı?
Ne yapacaksın baba oturduğun yerden bulmaca çözerken? Ne, ne, yalan mı? Ben Urfa'ya, sen emekliye, ekipçil yavrusu gibi dağılsın. Hüsnelerin ne olacağı belli değil. Sen sağ ben selamet. Güzel güzel.